Selam millet, EDİ TV'ye hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar bugün incelediğim kaktüs bu. Diken boy orantısı böyle insanı illüzyon ediyor gibi. Ben bunu ilk görür görmez direkt almıştım. Hani hiç direkt elime almıştım. Direkt demiştim ben bunu alıyorum. Hiç sormamıştım. Bu nedir? Kaça satılıyor? Nedir? Kaça satılıyor dedim de direkt aklıma geldi. Geçen de bir arkadaşım bana soru sormuş YouTube'dan. YouTube'dan dediğim. Demiş ki ne kadar demiş kaktüslerin fiyatları söyler misin demiş. Öncelikle söyleyeyim, ben hiçbir şekilde kaktüs satmıyorum. Bir, satın alma fiyatımı söyleyeyim. Ben bu kaktüsü sonbaharın başlarında 10 TL'ye mi ne almıştım? Bu ara kaktüslerde bir ucuzlama oldu. Aldığınız yere göre de değişebilir arkadaşlar. Biraz lüks bir çiçekçiden alırsanız fiyatı artar. Toplu satan bir yerden alırsanız biraz daha fiyatları düşer. Bir de bunların üretimhaneleri var. Ben bu kadar kaktüs seviyorum. Bir sürü kaktüsüm var. Daha hiçbir öyle mega bir üretimhaneye gitmedim. Üretimhaneye gitsem belki alayını toplayıp geleceğim. Ben bunu sonbaharda 10 liraya almışım. Bunu bulsanız bulsanız şu an 2021'in yeni yıla giriyoruz. Yeni yıl içinde özel bir video olsun bu. Bunu şu an en az 7,5 lirayla 15 lira arasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu benim çok sevdiğim bir kaktüs. Bazıları için hiç dikkat bile çekmeyebilir. Ben kesinlikle almaya değer bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kaktüs bir gün büyürse, çok büyürse, ne kadar büyüdü kendim de kestiremiyorum şu an. Kaktüslere gelip her gün izlediğim için o ne kadar boy attıklarını pek takip edemiyorum. Bunun çok büyüdüğünü hayal ediyorum. Çok büyüdüğünde bu dikenler inanılmaz bir yer kaplayacak ve çok sempatik bir görüntüye sebep olacağını düşünüyorum. Tam böyle iş yerinizde kenara koyabileceğiniz güzel bir kaktüs olarak düşünüyorum. Bazı ilgimi çeken kaktüsler için de tek tek video çekeceğim arkadaşlar. Toplu videolarım zaten YouTube kanalında var. Abone arkadaşlarımız ve sürekli bizi takip eden arkadaşlarımız biliyor. Videolarımı da arada kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.